Astım ve nefes darlığı hastalarının uğrak mekanı Çankırı'daki Tuz Mağarası yakında sağlık alanında da hizmet verecek. Muhabir arkadaşımız Eylem Kula ve kameramanımız Usame Tosun o mağarayı gezdi ve projeleri öğrendi.
Güzel, hoş. Fazla gezecekleri yok ama yine de yani güzel bir yer.
Nereden geldiniz? Nereden duydunuz?
Haberlerde duyduk.
Burası bir tuz madeni. Hititlerden kalma ve bu tuz mağarası aynı zamanda bir anlamda da bizim bir turistik yerimiz. Zira bayağı insan buraya geliyorlar.
Nasıl buldunuz burayı?
Güzel buldum. Memleketim zaten.
Daha önce gelmiş miydiniz?
Memleketim. Yok, gelmedim. İlk defa geldim. Daha sonraki senelerde geleceğim eşimle inşallah.
Mağarada günlük 500 ila 1000 ton arasında bir tuz üretimi yapılıyor. Burada üretilen tuzlar daha sonra şehir merkezindeki fabrikalara götürülerek sofralık tuza dönüştürülüyor.
Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencilerimizin ürettiği bir takım objeler var. Bu etkinlikte üretilen çeşitli Orhun abidelerini gösteren objelerimiz üretilmişti. Biz onları hem doğa şartlarından korumak hem de burada sergilemek üzere buraya aldık geçici olarak.
Ancak Tuz Mağarası'ndaki yenilikler bununla da kalmadı. Mağara yolu turistik yol kapsamına alındı.
Valla burası güzel bir yer. Tanıtıma açılması lazım. Dışarıya açılması lazım ama yani şu anda yolundan bir şikayetimiz var.
Burası turistik yol kapsamına alındı. Karayolları Genel Müdürlüğü'nce 2013 yılı yatırım programına alınmıştır. 5 milyon liralık yatırım ödeneği vardır.
Sabit ısı ve nem özelliğiyle astım ve nefes darlığı hastalarının uğrak mekanlarından olan bu mağara yakın bir gelecekte astım tedavi üniteleriyle hizmet verecek.
18 personel ile günlük 1500 ton üretim yapmaktayız. Delme patlatma dediğimiz yöntemler uyguluyoruz. Arkamızda patlayıcı delikleri açılıyor. Daha sonra buraya patlayıcı maddeleri yerleştirip emniyetli bir şekilde patlatma gerçekleştirerek tuz kayacı yerinden sökülüyor.
Maden İşleri Genel Müdürlüğü de işte bu nedenle insanların mağarada gezdirilmesine sıcak bakmıyor. Ancak ikna çalışmaları devam ediyor.
İki alternatif var. Ya burayı tamamen turistik bir yer haline getirip yalnızca insanları gezdirebiliriz. Ya da hem insanlar buraya gezebilirler hem de gelip burada tedavi olabilirler. Bu yöntemlerden birini seçeceğiz ama benim üzerinde durduğum konu ikisinin de burada olması. Zira mağaramızdaki galeri sayısı çok bizim.
Dışarısı yanıyor ama burası çok serin. Serinlik yönünden. Hastalar çok iyi geliyor, birçok hastalar. Herkesi bekliyoruz.
Ciğerlerim açıldı. Oksijen aldık yani. İnşallah daha ileride daha güzel yaparlar bunları.